Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Peçetelerimi bitirdim. Tekrar sizinle paylaşmak istiyorum. Televizyon sehpasına yaptım. Dört tanesi. Şöyle bir serdim. Tekrar paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. En alttakini fazla yiyemiyorum göstermek için. Şöyle baklava dilimi çok güzel gelmiş. Siz yuvarlayı da yapabilirsiniz. Cam boncukla, kum boncukla yapıldım. Gümüş rengi. Zahmetsiz bir peçete. Umarım beğenirsiniz. Başka bir videoda, başka bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.